Hayır. Geçinemiyor. Ama ne yapak? Ne diyek?
E, emekli maaşınız, pazar alışverişinizi gönlünüzce yapmanıza müsaade ediyor mu?
Emekli... Hayır hayır. Kesinlikle yavrum. Kesinlikle. Hiç müsaade etmiyor.
Peki mevcut, buyurun.
Torunum, torunuma şimdi askerde. Torunuma para gönderemiyorum. Bir tane torunum var, oğlan, oğlan, oğlandan torunum. Vallahi gönderemiyorum.
Düzelir mi? Bu umudunuz var mı? Umudunuz var mı? Düzelir mi?
Geçinebiliyor musunuz?
Hayır.
Pazarda dilediğiniz ürünleri alabiliyor, alamıyorsunuz.
Hayır, alamıyoruz, alamıyoruz.
İnsanlar çok mu gergin?
Çok gergin. Adamın alacak durumu yok ki.
Evet.
Pazara geliyor. Aa, yani şuradaki insanların şeylerine bakın.
Ya cebimde on beş lirayla pazara geliyorum, soğan alacağım ya.
Ha buyur.
Evet.
Evet.
on beş lira parayla geliyorum ya.
E bu adam şimdi gergin olmaz mı? E niye?
Evet, gergin olmaz mı? Tabii.
Çoluğuna çocuğuna bir şey götüremiyor.
Yani
Ha.
Dert çok.
Evet.
Dert çok da
amca anlat sen.
Gel.
biz açıkçası ben bizim e, Türk halkına sesleniyorum.
İyi günler.
Oyuna gelmeyelim, dert çoktur. Biz derdimizi anlasak yarın biz nereye gideceğimiz belli değil. O konuda gel herkesin içinde bir dert var.
Evet.
Yarından çok mu umutsuzsunuz?
Biz umudumuz hiç yok. Çünkü konuştukları zaman insanları insan yerinde çıkarıyor, başka yerlere koyuyorlar.
Peki şu an şu anda e, Türkiye'de altı siyasi parti bir araya geldi ve dediler ki biz Türkiye'yi biz yöneteceğiz.
Sanki
Bu Millet İttifakı ile ilgili düşünceniz ne?
benim düşüncem bölünmesinler, yoluna devam etsinler, oyuna gelmesinler.
Evet.
Geçinemiyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki bu hükümet gitmezse ülkedeki yaşanan bu hayat pahalılığına çözüm olabilir mi sizce?
Hayır.
Bununla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Hayat pahalı, çok pahalı. Her şey pahalı, bir şey yok.
Siz de mecburen etiketlere yansıtmak zorunda kalıyorsunuz.
Mecburen, mecburen öyle.
Çünkü kurtarmıyor değil mi?
Kurtarmıyor.
İşler düştü mü? Nasıl? Satışlar nasıl?
Yok, saat üçten, saat dörtten sonra iki saat, üç saat bir pazar oluyor burada. Sabahtan beri böyle oturuyorlar. Yok, iş yok.
Allah yardımcımız olsun.
Yarım kilo, bir kilo portakal alıyorlar. Yani üç kilo, dört kilo alan yok.
Eskiden üç dört kilo değil mi?
Alıyorlardı, alıyorlar, dört kilo, beş kilo alıyorlar. Şimdi yok. iki kilo, bir kilo portakal alıyorlar. Yok, almıyor.
İnşallah çok yakında çok güzel günlere birlikte merhaba diyeceğiz. Hayırlı işler.